Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi kadroya geçişle alakalı arkadaşlarımızın soruları oldu. Bayağı çokça.
Ya evet, yani ben de yorumları falan okuyorum arada bir. Herkes onu soruyor.
Evet. E, şimdi birazcık bahsedelim istedik arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ayın yirmi sekiz Kasım'a kadar, yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi ikiye kadar e, göreve başlamış olan arkadaşlarımız kadroya geçme hakkı kazandılar. Ne zaman çıktı bu yasa? yirmi altı Ocak'ta resmi gazetede yayınlandı. Ve bir ay içerisinde de e, dilekçeyle başvuru yapmaları gerektiği e, söylendi. E, ancak tabii bu deprem hadisesi gerçekleşti bu süreçte. Tabii bir de on beş tatil vardı ve tatil uzadı.
Evet.
E, böyle bir durum söz konusu oldu. Şimdi hocam biz hakkımızı kaybeder miyiz? Arkadaşlar hakkınızı kaybetmezsiniz. Yani bir kere zaten altı yüz elli bin kişi kadroya geçecekti. Hani e, a bir ay bitti işte siz de kaldınız tarzında bir şey olmaz. Ki zaten Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda e, bir yazı yayınlayacaktır. Yani ben de bekliyorum hala hani bu konuda bir şey gelmesini. E, zaten bir yazı gelecektir ki hala gelmedi buna dair bir yazı. Ama gelecektir yani benim tahminim o yönde. E, peki hocam bu işin resmi boyutu ne? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi geldi arkadaşlar. Bu konuyla da alakalı bir kısım vardı içerisinde. Ne diyordu kararnamede? E, kadroya geçişle alakalı başvuru süresi otuz bir Mart'a kadar uzatılmıştır diyordu. Ve <coughs> pardon, atama süreleri de yirmi sekiz Nisan'a kadar uzatılmıştır diyordu. Yani dolayısıyla e, dilekçe vermek için veya başvuru yapmak için diyeyim süre <coughs> otuz bir Mart'a kadar uzatılmış oldu böylece. Şimdi zaten durumunu da düşünürseniz, yani adamın hani depremde okul yıkılmış. Hani nereye verecek, dilekçe verecek olsa hani dilekçesini.
Evet.
Yani şu anda hani böyle bir de durum söz konusu arkadaşlar. Hani dolayısıyla bir şeyler ortaya çıkacaktır. Yani işte biliyorsunuz belli söylentiler var. Sendikalardan falan söylenenleri ben de duydum. Hani işte dilekçe vermeye gerek olmayacak, MEBBİS'ten başvuru olacak falan diyen arkadaşlarımız da var. Ben, benim tahminim her ikisinin olacağı. Yani e, hem MEBBİS'ten başvuru olacağını düşünüyorum. Yani oradan hani basitleştirilmesi açısından, sistemleştirilmesi açısından e, MEBBİS'ten bir başvuru olacağını düşünüyorum. Ama aynı zamanda tabii ki e, devletin dili yazıdır. Her zaman bana yazan arkadaşlarıma da söylüyorum. Devletin dili yazıdır arkadaşlar. Muhtemelen gene e, dilekçe de alınacaktır ayrıca. Ama hani e, işin daha sistemli, daha e, iyi işlemesi açısından MEBBİS'ten başvuru olacağını düşünüyorum. Yani dolayısıyla e, hak kaybı olacağını düşünmüyorum. Aynı zamanda MEBBİS'ten bir başvuru olacağını düşünüyorum ve e, gene ben dilekçe alınacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Ee, evet İlknur Hocam.
Yani ama mesela hani şimdi bu süreçte tabii o bir aylık süre dediler ya, onun zamanının da ertelenmiş olması gerekiyor ya. Hani ona göre de yeni bir kısıtlama belki gelebilir yani hani yeni bir yazı ya da yeni bir şeyle. En azından hani e, şu tarihler arasında yine dilekçe alınacak tarzında.
Yani yakında yayınlanacaktır bir açıklamaya.
Evet evet.
Bu arada başvuru alan, yani dilekçe alan bazı iller oldu. Ee, bana da yazan arkadaşlarımız oldu. Ee, ama dediğim gibi hala bu konuda bir açıklama yok. Yani gelecektir. Tamam arkadaşlar, hani sorun olacağını düşünmüyorum. Şu anda e, bekleyin yani. Hani çok fazla kişi var zaten bundan yararlanacak olan. E, herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Peki hocam değişti mi e, durum? Yani biz tayin olabilecek miyiz bu işin sonunda? Hep sorulan soru. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. üç artı birdeki tayin olayı değişmedi. Yani kanunda yazan ifade bu. Ee, işte var olan tayin hakları korunacak diyor. Yani gene e, eş durumu yapacaksanız üç senenin sonunda, e, il içi veya il dışı yapacaksanız dört senenin sonunda ve de işte e, artık hani tayinle alakalı ne varsa aynı şekilde devam edecek. He hocam, e ben o zaman geçmeyeyim mi? Yok, ben öyle demek istemiyorum. Yani ne demek istiyorum? Ek haklar her zaman gelebilir. Kadroya geçmek iyidir arkadaşlar. Yani kadro güvencedir ya.
Evet.
Yani kadro iyidir. Kadro candır yani. Ee, yani şimdi mesela geçen sene yazan arkadaşlarımızdan vardı işte sözleşmeli arkadaşımız e, tutmuş birisi de hani e, münakaşa yaşamış. E, kötü sözler sarf edilmiş. E, neyse. Mesela ceza konusunda çok büyük sıkıntı yaşıyordu arkadaşlarımız. Hani işte hocam ben atılır mıyım, sözleşmeliyim falan filan. Ya kadro hani e, belli şeyleri netleştiriyor artık devlet memurluğunda hani e, sözleşmelilikten kadroya geçiyorsunuz. Yani belli tabi olduğunuz şeyler daha farklı.
Evet yani uyarı, kınama.
Şimdi dört B'ye tabiyken heh, dört B'ye tabiyken hani e, sözleşmeli personel çalıştırma esaslarında oluyorsunuz. E, işte kadroya geçtiğiniz zaman artık bunda değilsiniz. altı yüz ellinin hani altı yüz elli yedinin hani her şeyine e, asil olarak tabi olmuş oluyorsunuz. Tüm haklarınız yine verilmiş oluyor. E, yani dolayısıyla arkadaşlar kadroya geçmenin iyi olacağını düşünüyorum. Hani e, benim düşüncem ya ben olsam geçerdim her durumda diye düşünüyorum. İşte hocam ben bu yaz zaten kadroya geçiyorum. E, geçeyim mi diyen arkadaşlarımız var. Yani ben hani geçerdim diye düşünüyorum yani. Hani şimdi bir kendimi sizin yerinize koyuyorum. Yani ne değişecek? Maaşınızda bir değişim olur birazcık. Ee, dediğim gibi bu ek haklar değişir.
Yani tayin hakkınız değişmeyecek. Dolayısıyla ama he, ek haklar verilebilir tabii ki her zaman. Yani ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Bazı şeyler zamanla değişiyor. Yani dolayısıyla bu şekilde.
Ya anladığım kadarıyla aslında arkadaşlar hani en çok şundan şey yapıyor. Hani iki sözleşmeli öğretmenin eş durumu var ya, oradaki haklarının yanmasından korkuyorlar birazcık.
Evet.
Yani hani en büyük şey o bu.
Ama işte o şeyde yani yasada geçen şekli var olan haklar korunacak diyor. Muhtemelen yani tahminim hani e, kılavuzda işte o şekilde bir şey ekleyecekler muhtemelen. İşte diyecekler ki hani bir yılla üç yıl arasında işte görevde olan kadrolu öğretmenler işte birbiri arasında eş durumu yapabilir diyeceklerdir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani e, işte kadrolu statüsünde olacaksınız. Aynı hakkın korunması böyle mümkün olabilir diye düşünüyorum. Yani benim düşüncem bu şekilde olacağı yönde. Mesela biz biz atandığımız dönemde sözleşme yoktu. Direkt kadrolu oluyorduk. Ee, işte şu anda bundan sonrası için ise e, gene hani bundan sonra atanacaklar ne olacak hocam? Bundan sonra atanacaklar, yani yeni atanacak olan şu anda ders çalışan arkadaşlarımız gene üç artı bir sözleşmelilik devam edecek arkadaşlar. Yani sözleşmeli öğretmenlik kalkmadı.
Evet.
Bir defaya mahsus olarak e, şu anda sözleşmeli öğretmen olarak, sözleşmeli memur olarak hatta görev yapan herkes kadroya geçirilmiş oldu. E, geçirilecek yani bu geldi. E, durum bu aslında yani.
Evet.
Evet. Ekleyeceğim bir şey var mı İlknur Hocam?
Bilmiyorum yani biz de dört gözle bekliyoruz bakalım güzel haberler ya da yeni bir gelişme olduğu zaman size haber vermeye çalışacağız arkadaşlar.
Evet. E, takipte kalın. Biz yine hani kayda değer bir gelişme olursa e, mutlaka video yaparız. Bu süreçte ben birazcık ara vermiştim biliyorsunuz. Bir depremden dolayı tabii hepimizin morali çok bozuktu. Bir de ondan önce de doktora tezimle alakalı bir yoğunluk yaşıyordum. O yüzden birazcık e, video yapmayı seyretmiştik. Ondan sonra e, gene önemli olan şeyler oldukça e, yapabildiğimiz kadar hızlı bir şekilde bilgilendirme yaparız.
Hı hı.
E, soracağınız şeyler olursa ulaşmak isterseniz Instagram'dan gene bize ulaşabilirsiniz Ahmet Ayaz Hoca'nın. E, durum bu şekilde. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.